Türkiye'nin turizm denilince akla gelen ilk ili Antalya. Bu özelliğiyle adeta Akdeniz'in turizm başkenti. Yapımına 2006 yılında başladığımız, şu an içinde bulunduğumuz Alanya Doğu Çevre Yolu Projesi'nin toplam uzunluğu 15 kilometre. Hasbahçe Kargıcık arasında mevcut sahil yolunun kuzeyinden geçiş sağlayacak yolumuzun 5 kilometresini bölünmüş ve bitümlü sıcak kaplamalı olarak tamamladık. Alanya Doğu Çevre Yolu tamamlandığında mevcutta 18 kilometre olan geçiş mesafesi 15 kilometreye, seyahat süresi 30 dakikadan 10 dakikaya inecek. Alanya halkına konforlu ve emniyetli çevre yolunu mümkün olan en kısa zamanda teslim edeceğiz. Zira aziz milletimiz hizmetin en kalitesine layıktır.